Hocam, Hristiyan Gagavuz rahip Mihail Çakır'ın Türk dili için yaptığı çalışmalardan bahseder misiniz?
Elbette bahsedelim. Türk diline hizmet etmek, Türkçeyi özenle konuşmak ve yazmak, Türk kimliğine bağlılığın ve bu kimliği yaşatmanın amentüsü olarak görülmelidir. Biz öyle görüyoruz. Ne ilginç ki amentü sözünü kullandık. Niyesi biz Müslümanız. İslam'ın inanç ilkelerinin sıralandığı ve dua olarak okunan Arapça bir metin olan amentü dilimize yer etmiş. Amentü İslam'ın bir tür manifestosudur. Manifestoda yad bir sözcük ve Türkçesi bildirge. Nasıl ki İslam'ın amentüsü yani manifestosu varsa, Türklüğün de bildirgesi vardır. Türklüğün bildirgesi girişte de belirttiğimiz üzere Türkçe'ye hizmet etmek, Türkçeyi özenle konuşmak ve yazmaktır. Tarihte Türklüğün manifestosunu yani bildirgesini pek çok kez yazan, söyleyen, haykıran büyük, büyük Türkçüler olmuştur. Bilge Tonyukuk, Yuluk Tigin, Bilge Kağan, Kaşgarlı Mahmut, Yunus Emre, Karamanoğlu Mehmet Bey, Mustafa Kemal Atatürk ve daha niceleri gibi. İşte onlardan biri de sizin sorunuzda belirttiğiniz gibi Gagavuz Hristiyan rahip Mihail Çakır'dır. Şimdi hep birlikte o büyük Türkçü rahibi tanıyalım. Ama önce Gagavuz yeri, Gagavuzya ve Gagavuzlar üzerine biraz bilgi sunalım isterseniz. Gagavuzlar üzerine pek çok sav var. Ben bu savlardan yalnızca birini önemsiyorum. Bana göre Gagavuzlar büyük olasılıkla Anadolu'dan göçme bir Oğuz topluluğudur. Bu tümceden olarak söyleyelim. Selçuklu Sultanı ikinci. İzzettin Keykavus ve Sarı Saltuk ile Balkanlara geçen Anadolu'lu Türkmenlerin zamanla Hristiyanlaştıkları ve Gagavuzların kökenini oluşturdukları savı kanımca en doğru savdır. Dillerindeki kimi Arapça ve Farsça sözcüklerin bulunuyor oluşu bu savı güçlendiriyor. Ancak yukarıda da belirttiğimiz üzere Gagavuzların kökeni konusunda başka savlar da var. Bunlardan Gagavuz sözcüğünün Gökoğuz sözcüğünden geldiği biçimindeki sav açıkçası pek doğru değil gibi duruyor. Kanımca doğrusu Gagavuz sözünün Keykavus'tan geldiğidir. O halde o tarihsel olayı anımsayalım.
İkinci İzzettin Keykavus, Anadolu'daki egemenlik mücadeleleri sırasında yenilince kendi yanlılarıyla birlikte Bizans'a sığınır. Niyesi Keykavus'un dayısı Bizanslı bir papazdır. Bir süre sonra Bizans'taki taht kavgalarının tarafı olur. Keykavus'un ileri gelen komutanları öldürülür. Keykavus zindana atılır. Bizans, Keykavus'un destekçisi olan Türkleri Balkanların kuzeyine yerleştirir. Aralarında Sarı Saltuk da vardır. İşte o Türkler Gagavuzların kökenini oluşturur. Gagavuz sözü de Keykavus'tan gelir. Gagavuzya, Gagavuz yeri Balkanların kuzeyindedir. Moldova'ya bağlı özerk bir devlettir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılış sürecinde on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksanda bağımsızlık ilan eder ama daha sonra Moldova'ya bağlı bir özerk yönetim olarak yoluna devam eder. Gagavuzya'nın özerklik tarihi yirmi üç Aralık bin dokuz yüz doksan dörttür. Gagavuzya'da yüz altmış bin dolayında Gagavuz var. Komşu Ukrayna'daki, Romanya'daki, Bulgaristan'daki, Rusya'daki, eski S S C B ülkelerindeki, Yunanistan'daki ve Türkiye'deki Gagavuzları hesaba kattığımızda yaklaşık üç yüz elli bin Gagavuz'dan söz etmek olanaklıdır. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Gagavuzya'nın barışçıl yolla bir gün Moldova'dan bağımsızlık kazanmasını gönülden dilerim. Bu ancak Moldova'nın Romanya ile birleşme kararı almasıyla gündeme gelebilir. Nitekim bundan dolayıdır ki Moldovalılar Romanya ile birleşmek istedikleri halde Gagavuzya'nın bağımsızlık kazanması olasılığından ötürü bunu gerçekleştirememektedirler. Türkiye kimi ödünler vererek ya da kimi ekonomik ve siyasal olanaklar sağlayarak aynı millet olan Moldova ile Romanya'nın birleşmesini destekleyebilir ve karşılığında Gagavuzya'nın bağımsızlığının yolunu açabilir. Belki bir gün olur, kim bilir. Şimdi Büyük Gagavuz Önder Mihail Çakır'a gelelim. Mihail Çakır yirmi yedi Nisan bin sekiz yüz altmış birde Gagavuz yerinin Çadırlunga köyünde doğdu. Çakır, Moldova'nın başkenti Kişinev'de bulunan Kişinev İlahiyat Fakültesi'nde okudu. Okulu bitirdikten sonra üç yıl, üç yıl boyunca öğretmenlik yaptı. Daha sonra Kişinev Okul Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi.
bin sekiz yüz doksan altıda Moldovaca bir kitap yayımlamak için Rus İmparatorluğu Eğitim Bakanlığı'na başvurdu. Başvuruya Moldovaca metnin Rusça'ya koşut olması koşuluyla olumlu yanıt verildi. Çakır bin dokuz yüz birden başlayarak Moldovaca dil bilgisi, Rus dili ve dil bilgisi dersleri üzerine çeşitli kitaplar yayımladı. Moldovalıların Rusça öğrenmesine yardımcı olmak için yayımladığı ders kitabı on dört yıl içinde üç baskı yaptı. bin dokuz yüz dörtte Gagavuz Türkçesi ile dinsel yayınlar, dinsel yayınlar yayımlamak için Ortodoks Kilisesi'ne başvurdu. üç yıl sonra Gagavuzca dinsel yayın serbest bırakıldı. Eski Ahit'ten ve Matta İncil'inden seçilen kimi bölümler Gagavuz Türkçesi ile yayımlandı. Böylece Hristiyanlığa ait kutsal metinler ilk kez Gagavuz Türkçesi ile yayımlanmış oldu. Bu büyük hizmetinden dolayı Gagavuzlarca kendisine Gagavuz basılı dilinin havarisi denildi. Niyesi Çakır, Gagavuz yazı dilinin kuruluşunu gerçekleştirmiş oldu. bin dokuz yüz on sekizden sonra Çakır, Gagavuz dilinin Kiril yazısından Latin yazısına geçişini başlattı. bin dokuz yüz otuz dörtte Gagavuz Türkçesi ile Besarabya Gagavuz'unun Tarihi adlı çalışmasını yayımladı. İki yıl sonra ise Gagavuz düğün törenlerini yayımladı. bin dokuz yüz otuz sekizde ise Gagavuzca Rumence sözlüğü yayımladı. Çakır'ın en önemli yapıtlarından biri de Gagavuzların Tarihi ve Etnografik Özellikleri adlı çalışmasıdır. Gagavuz Türkçesiyle yazarsak, Gagavuzlar, İstorya, Adetlar, Dil hem Din. Mihail Çakır bin dokuz yüz otuz sekizde Hakk'a yürüdü. Kabri Kişinev'dedir. Mihail Çakır, Gagavuz Türklerinin ulusal ve ruhani önderidir. Dinsel kimliğini taban alarak Ruslarla yahut Rumenlerle birlik olup Gagavuzların Ruslaşması yahut Rumenleşmesi yolunda değil, Gagavuz kimliğinin korunup güçlenmesi uğrunda çalıştı. Gagavuz dilini güçlendirdi. Gagavuzlara ulusal kimlik ve ulusal bilinç anlamında eşsiz katkılarda bulundu. Hristiyan Ortodoks ümmetçiliği yerine Gagavuz ulusçuluğunu yeğledi. Bizdeki Müslüman din adamlarının ümmetçi Arapçılığına karşı bir Hristiyan rahip olarak Türklük kimliğine sahip çıkması, onu bütün Türk dünyası için unutulmaz bir değer durumuna getirdi.
Mihail Çakır öyle bir Gagavuzdur ki köy köy dolaşıp Gagavuz çocuklarına Gagavuzca öğretmiş, böylece onların Rumenleşmesi yahut Ruslaşmasını önlemiştir. Bu çalışmasını tam kırk yıl sürdürmüştür. Başka bir deyimle tam kırk yıl boyunca Türk diline hizmet etmiştir. Mihail Çakır her köye yetişemeyeceğini anlayınca bin dokuz yüz otuz birde Bükreş Büyükelçimiz Hamdullah Suphi Tanrıöver'den yardım istemiştir. Tanrıöver Çakır'la tanışmış ve onun çok bilinçli bir Türkçü olduğunu Büyük Atatürk'e bildirmiştir. Atatürk, Çakır'ın isteğini karşılıksız bırakmaz ve Türkçe öğretmek için bölgeye otuz öğretmen gönderir. Aynı zamanda üç yüz Gagavuz genci de üniversite eğitimi için Türkiye'ye getirilir. Büyük Atatürk, Gagavuz Türklerinin önderi, Büyük Türkçü Hristiyan rahip Mihail Çakır'ı Devlet Üstün Hizmet Nişanı ile ödüllendirir. Gagavuzlar, Mihail Çakır'ın çalışmalarından ötürü ulus bilinci kazanır, ana dillerinde ibadet etme hakkına kavuşur. Çakır, Gagavuz Türklerinin işte bu nedenle ulusal kahramanıdır. O aynı zamanda bütün Türk dünyası için de eşsiz bir kahramandır. Tüm bunlardan dolayıdır ki Gagavuz Yeri Cumhuriyeti Başkanı Mihail Formuzal iki bin on bir yılını Çakır Yılı ilan etti. Gerçek şu ki Türk dili ne çektiyse din adamları yüzünden çekmiştir. Özellikle de Müslüman Türk din adamları yüzünden. Niyesi din adamları Arapçayı kutsamış, Arapça sözcükleri Türkçe'ye doldurmuş, öz Türkçe sözcükleri kullanmayı bırakarak yerlerine Arapça sözcükleri yerleştirmiştir. Sözde din adamlarının çoğu Türk dilini değersiz görmüşler, Arap dilini ise tapınırcasına yüceltmişlerdir. Bundan ötürüdür ki yüzyıllar içinde Türk diline gereksiz bir yığın Arapça sözcük girmiştir. Oysa o sözcüklerin tümünün öz Türkçeleri vardı. Geriye dönüp görüyorsunuz işte. Bakın Türkçe'de ne denli çok Arapça sözcük var. Arapça ne güçlü bir dil ama Türkçe yetersiz diyen çıyanların çoğu din adamı kılıklı çıyanlardır. Gerçek şu ki Türkçe yetersiz değil, o çıyanların beyni yetersiz. Türkçe inanılmaz kertede varsıl ve görkemli bir dildir. Arap dili bu bakımdan Türkçenin yanından bile geçemez. İşte din adamlarının çoğunun çıyanlığı nedeniyle yaşadığımız dilsel sorunlar karşısında Usumuza gelen büyük Türkçecilerin en önde gelenlerinden biri olan Mihail Çakır'ın başta Müslüman Türk din adamları olmak üzere bütün Türk din adamlarına örnek olmasını dileriz. Dilimiz tinimizdir. Diline ve tinine iye çıkanlara ne mutlu. Mihail Çakır'dan söz etmişken Hristiyanlık ve Türk dili konusuna eğilmek gerek. Biz burada Çakır'ın kutlu anısına saygı gereği bu konuya kısa da olsa değineceğiz. Elbette bu konu başlı başına ve özgün bir çalışma gerektiriyor. Hristiyan Türk topluluklarının Türk dili ile ilişkisi üzerine söz açtığımızda dile getirilmesi gereken pek çok konunun olduğunu belirtmeliyiz. Bunlardan biri Gagavuz Türklerinin durumudur ki buna bu söyleşimizde değindik. Yukarıda da belirttiğimiz gibi Gagavuzlar ibadetlerini Türk dilinde yapıyorlar. Bu Türk kimliği açısından son kertede anlamlıdır. Elbette başka Hristiyan Türk toplulukları da var. Çuvaş Türkleri, Saha yani Yakutistan Türkleri, Hakas Türklerinin ve Altay Türklerinin ve Sibirya'daki öbür Türk topluluklarının bir bölümü Hristiyandır. Türkçenin çeşitli kollarını konuşan bu toplulukların dillerinde yazılmış Hristiyanlığa ait çok sayıda kutsal metin bulunuyor. Anadolu'daki Türk Hristiyanlarının da Türk dilinde yazılmış kutsal metinlere sahip olduklarını biliyoruz. Genel olarak Karaman Rumları denilen ama aslında Türkçe konuşan, Türk soylu olan Anadolu Hristiyan Ortodoks topluluğunun günümüzdeki mirasçıları halen İstanbul Karaköy'de bulunan patrikhanelerinde Türkçe ayinlerini sürdürüyorlar. Büyük Türk Hristiyan önder Papa Eftim yani Zeki Erenerol, Anadolu Türklüğü'nün Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük yararlılıklar göstermiş bir yurtseverdir. Papa Eftim, Türk Ortodoks Patrikhanesi'nin kurucusudur. Ölümünün ardından oğlu Turgut Erenerol, daha sonra Selçuk Erenerol patriklik görevini sürdürmüştür. Onun ardından da görevi Paşa Ümit Erenerol devralmıştır. Halen görevini sürdürmektedir. Anadolu Hristiyan Türk toplumunun Yunan yazısıyla yazılmış Türk dilinde çok sayıda kutsal metni Türklüğün manevi mirasına ait değerler arasındadır. Türk dilinde yazılmış Türkçe sözcük dizini ve kimi dua ve ilahiler içeren en eski Hristiyanlık metni Codex Cumanicus biçiminde okunan Codex Cumanicus adlı yapıttır. Kuman kitabı ya da Kuman derlemesi anlamına gelen bu yapıtta Hristiyanlığa ait kimi dualar, İncil'den metinler ve ilahiler yer alır. Ayrıca yapıtta bilmeceler, sözlükler ve kimi dil bilgisi kuralları da bulunmaktadır. İtalyan ve Almanlar tarafından Kuman Türklerini Hristiyanlaştırmak için yazılan bu kitapta Kuman Türkçesinin yanı sıra İtalyanca, Almanca, Farsça ve Latince metinler de yer alıyor. Bu yapıt Latin harfleriyle yazılan en eski Türkçe belge kabul ediliyor. Tarihi on dördüncü yüzyıldır. Türk diline ait bir yığın yapıt, görkemli dil varlığımızın en etkileyici göstergeleri arasındadır. Türklüğün ölümsüz tini kuşku yok ki Türk dilidir. Türk diline eşsiz hizmetlerde bulunmuş büyük Türkçü Mihail Çakır'ı anlattığımız bu söyleşimizi onun kutlu anısına saygı belirtisi olarak Gagavuz Türklerinin ulusal marşından bir bölümle bitirelim. Gagavuzya, hoşluğum, çok sevin, koru dostluğu, bayrağını yüksek kaldır, sen benim pahalı halkım. Ne zorluk seni kırdı, ne zaman dolaştırdı. Allah'ım koru toprağı, Gagavuz yeri bucağı. Bütün Gagavuzlara esenlik olsun, yaşasın Gagavuz yeri. Ruhun şad olsun Mihail Çakır.